Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Fakir marka kahve makinemiz ee, çalışmadığı söyleniyor. Kırmızı ışık hatası veriyor biz baktığımızda. Ee, cihaz burada hafiften bir darbe almış, düşürülmüş gibi. Ee, donanımsal bir arıza olmuş olabilir. Bunun kontrolünü sağlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce haznemizin içini açtık. Önce buranın kontrolünü sağlayacağız. Daha sonra burada bir sorun yoksa cihazımızı açıp onun kontrolünü sağlayacağız. Evet arkadaşlar, haznemizin kontrolünü sağladık. Haznemiz sağlam, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ee, sadece gördüğüm şuradaki pinler birazcık oksitlenme yapmış. Ee, bunları zımparayla temizleyeceğiz. Ee, şimdi cihazı söküp bakacağız. Evet arkadaşlar, cihazımızın kontrolünü de yaptık. Cihazda herhangi bir arızaya rastlamadık. Ee, arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi siz bunu kullandığınız zaman içerisine sadece cezvenin içerisine sadece su koyarsanız ya da hiçbir şey koymazsanız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fotoseller var. Bunlar algılamadığı için cihaz arızaya düşer. Bundan dolayı da cihazın kafası karışıyor ve sürekli arıza vermeye başlıyor. Şimdi cihazın kalibrasyon ve resetlemesini nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, arkadaşlar öncelikle cihazın fişini alıyoruz. Ee, cihazın üzerinde başlat düğmesine basılı tutarak cihazı fişe takıyoruz. Şimdi bize bir uyarı sesi verecek. O ses gelene kadar basılı tutuyoruz. Bakın sesi duyduk, bıraktık. Daha sonra cezvemizi alıyoruz. İçerisine su ve kahve koyuyoruz arkadaşlar. Özellikle su ve kahve olması lazım. Sonra yine düğmeye basılı tutacağız. Cezveye yerleştireceğiz ve içinde bu ledlerin yanıp söndüğünü göreceğiz. Led sönene kadar basılı tutacağız. Söndüğünü gördüğümüz anda bırakacağız. Şimdi basılı tuttum. Cezveye yerleştiriyorum. Şimdi ışıkların sönmesini bekliyoruz. Işıklar söndü, bıraktım. Sonra cezveyi tekrar çekiyorum. Bir daha aldık. Bakın ışıklar şu anda yanıp sönüyor. Şu anda cihaz normal bir şekilde devreye girdi arkadaşlar. Bu şekilde kalibrasyon ve resetlemesini yaparız. Ee, cihaz bende düzeldi. Eğer sizdeki cihazda da e, içinde donanımsal bir arıza yoksa bu şekilde çalışır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, cihaz şu anda kahvemizi kaynatmak üzere. Evet, şu anda kahvenin hazır olduğunu söyledi ve durdu cihaz.